İyi günler dostlar. Bir önceki videomda size oran şikesi vermiştim. Bunu benim nasıl kullandığım, bununla nasıl kazanç sağladığımı size göstereceğim. Telegram ve Facebook grubumuzda arkadaşlar 7300 küsür kişi var. Hepinizi aramızda bekleriz. Ücretsiz tamamen. Mesela Edinburgh'la KSFC maçı vardı. Deplasmana 0.5 üst dedim arkadaşlar. Bu geldi. Sebebi neydi peki? Yine benim size bahsettiğim altın oranlardan bir tanesi vardı arkadaşlar. Edinburgh'un oranı arkadaşlar 1.33'tü. Tabii sonra bu maç beraber bitti. MS1'den kazanamadık. MS2'den kazanamadık ama ben dediğim gibi arkadaşlar taraf bahsinden daha çok gol bahsini oynuyorum. Sonra benim diğer maçımız vardı. Bir maç daha var. Bayağı çok maç paylaşıyoruz ama şu an sadece göstereyim size. Dinamo Bükreş maçı vardı arkadaşlar. Oran da 1.85 mükemmel bir oran hani tek canlı için. Bu da rahat bir şekilde gelmişti. 2-0 bitti maç. Yani kazanmak isterseniz arkadaşlar gruplarımıza gelebilirsiniz. Ücretsiz gruplarımız. Mesela bunu arkadaşlar KG'sinden aldım ikinci yarıda. Çünkü hani 1.34 ev sahibi oranı. Ev sahibinin yenmesi için bir gol atması lazım arkadaşlar. Onu da aldım. O da geldi 68'de. MS maç başlamadan önce MS1 vardı. O yattı arkadaşlar. Çünkü 2-2 bitti. Bu maçtan efsane kazanç sağladık. Birinci golü yedi bu. Ben hani maçın geri kalanını ev sahibi kazanıp oynadım. 2-7 o zaman da aldım. İşte 1-0 çift hesap aldım. İşte ev sahibi 1.5 gol üst, ev sahibi 0.5 üst tarzında hani 6-7 tane bahis aldım ben buna. İşte maç sonu 3.5 üst, yani en az hani yenmese bile 2-2 gibi tahmin etmiştim ben bunun skorunu. Tabii 83'e kadar biraz terletti çünkü 2-1'di maç. Ki arkadaşlar 83-89'da hepsi geldi. Mükemmel bir kar elde ettik. Dediğim gibi benim işim bu şekilde arkadaşlar. Ben banko oranlar bulurum. Mesela günlük 4-5 6 hani en fazla diyelim. Tabii hani bu benim dediğim hani 1.33, 1.34, 1.35 oranlar için hani günlük en az hani en fazla 4-5 maç çıkıyor arkadaşlar. Benim daha hani skalasını tuttuğum bir sürü iddaa oran şikeleri var.
Yani günlük bir en azından bir 20 maça oynarım. Tabi bu şeyde biraz düşmüştü arkadaşlar. Milli arada şu an tekrar düzelmeye başladı maçlar. Milli arada bile arkadaşlar 5-6 maç oynuyorum ama mesela benim bunu paylaştığım, ben size en bankoyu paylaşmaya çalışıyorum. Ulan mesela 10 tane bahis alıyorum. Gidiyor, onu da geliyor. Diyorum ki şu maç banko diyorum. Tamam bunu paylaşayım herkes kazansın diyorum. Ulan paylaşıyorum o maç yatıyor. Böyle bir saçmalık, böyle bir şey olamaz. Hani nasıl? Hani sakınılan göze çöp mü atar? Ya kazandığımız çok oluyor ama arkadaşlar mesela bu beni çok şey yapıyor. Hani çünkü güvendiğim maçtan, yani güvendiğin kişiden okey dışarı yediğin zaman daha çok üzülürsün ya. Onun gibi bir şey. Ama hep birlikte kar sağlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza destek olun, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Gruplarımıza gelin. Her şey tamamen ücretsiz. Tabi VIP gruplarımız vardır. Yüksek kazanmak isteyen kişiler bunlara gelebilir. İşimin de sonuna kadar arkasındayım. Oran şikeli bir videom gelecektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler diliyorum.